Merhaba sevgili yay burcu, umarım iyisinizdir. Güneş, ay ve yükselen burcu yay olan arkadaşım. altı Mayıs iki bin yirmi dört haftasından herkese merhabalar. Kanalımda mısınız yay burçları? Evet, her hafta sizler için size özel yorumluyorum videolarımda. Bana destek olmak isterseniz katıl butonundan kanalıma destek olabilirsiniz. Maddi destek dilerseniz Instagram hesabımdan her gün horoskop astroloji kahvem adresimden beni takip edebilirsiniz. Bu videoyu beğenerek ücretsiz abone olarak da destek olabilirsiniz tabii ki. Ve çevrenizde paylaşın lütfen videolarımı. Daha çok kişiye ulaşalım. Sizler sayesinde, sizlerin değerli katkıları sayesinde. Evet yay burcu. Hazır mısınız? O zaman daha fazla bekletmeyeyim sizi. Fincanı çeviriyorum. Evet, dileğin tutmuş yay burcu. Çok içten dilemişsin. Evet, sizler de görün lütfen. Zaten kundak çıkmış bakın. Muradınız ne? Olmasını istediğiniz ne? Muradınıza ereceksiniz, kavuşacaksınız, sevinçten havalara uçacaksınız. Yay burcu, hazır mısınız? Çok güzel bir iş haberi var. Aile içerisinde işsiz olan kim? O kişiye de güzel bir haber geliyor. Bir beyefendinin haberi, elinde telefon var, size ulaştıracak bu haberi. Bir ziyaret var eviniz içerisinde ama bir ameliyat olan bir kişi mi var? Bu kişinin ziyaretçisi çok fazla bu hafta. Yani hane içerisinde oldukça kalabalık ama iyileşecek inşallah. Yani akrabalar da bir araya geleceksiniz. Belki bu sağlık probleminden kaynaklı olabilir. Belki de bu güzel haberi, e, kutlayacağınız haberi e, size sizinle birlikte olmak isteyebilir akrabalarınız, yakınlarınız, sevdikleriniz. Hane içerisinde güzel bir kalabalık var. Böyle bir eğlenceye mi katılacaksınız ya da eğlence sektöründe olan kimse, böyle bir çalışan gibi aslında, ya da böyle bir işte baş, işe başlama durumu da olabilir. Ya da böyle bir ortama katılacaksınız. Böyle bir davete iştirak edeceksiniz.
Değişiklik seni çok korkutuyor yay burcu. O kadar çok korkuyorsun ki değişiklikten. Sabit yerinde sayıyorsun. E, ve sen yerinde e, saydıkça da krizler yaşıyorsun ve hep aynı sorunlarla boğuşuyor gibisin. Ve arkadaşların özellikle çevrendeki arkadaşların o kadar çok problem yaratıyor ki sana ve bu arkadaşların yüzünden de bunalmışsın. Ama onları da üzmek istemiyor gibisin. Ama çok bunalmışsın. Ve bazı kötü arkadaşlarınız var çevrenizde. Sizi böyle sık boğaz eden kişiler var. Bakın düğme var. Yani bir başarısızlığınızın nedeni arkadaşlarınız. E, yay burcu, bu başarısızlığın nedeni kendinize yükleme yapmayın. Kendinizi suçlamayın. Bir başarısızlık yaşıyorsanız, hayatınızın hangi dalında yaşıyorsanız bu başarısızlık sizinle alakası değil, arkadaşlarınız ve seçimlerinizle alakalı. Yalnızlıktan sıkıldım diyorsan da yalnız kalmayacaksın. E, bu kişi sizi zaten her an girebilir hayatınıza. Bakın bir melek çıkmış burada da. Beklenmedik iyi haberler alacaksınız ama bu kişi de güzel haberlerle geliyor sizin hayatınıza. Yani o kişi hayatınıza girdikten sonra da üst üste güzel haberler alacaksınız. Kederi ve sıkıntıyı inşallah geride bırakacaksın yay burcu. Yani bir vazife verilmiş size, bir görev, bir sorumluluk verilmiş. Bu işinizin sorumluluğu mu, öğrenciyseniz derslerinizin, eğitiminizin sorumluluğu mu, neyle ilgili bir sorumluluk taşıyorsanız o sorumluluğun altından kalkacaksınız. Belki de yeni bir görev ve getirildiniz. Korkularınız var ama bu görevin altından hızlı bir şekilde kalkacaksınız. Aileye para haberi de var. Bekliyor musunuz? Bir para bekleyişi içerisinde misiniz? Beklenti içerisinde bu para haberi de geliyor. Yani burada iki kişi var böyle aslında birbirlerini gerçekten seviyorlar. Aynı iş yerinde çalışıyor gibiler bu iki kişi. Aynı sektörde ya da aynı mesleği icra ediyorlar. Ama aralarına da bir soğukluk girmiş, bir e, tartışma yaşanmış. Küsmüş bu iki kişi birbirine. E, bu iki kişinin arasında birisi girecek ve o üçüncü kişi bu yaraları saracak ve iyileştirecek. Bu ilişkinin tekrar devam etmesini sağlayacak.
Barışmak istiyorsanız eğer yay burcu, bunu sevdiğiniz bir yakınız ya da dostunuz sağlayacak inşallah. Bir yere gitme durumunuz var ya da görevinizden dolayı belki gönderilme durumunuz ya da kendi isteğinizle ya da evlenerek belki gideceksiniz. İlişkinizden kaynaklı bir yolculuk bu. Gitmekten korkuyorsunuz. Az önce de söyledim, değişiklikten korkuyorsunuz. Ve bu gitmekten korktuğunuz yer neresiyse korkmayın, güvenin kendinize. Çünkü korkulacak bir şey yok. Uyum da sağlayacaksınız gittiğiniz şehre ya da ülkeye. Ee, iyi ki de gitmişim diyeceksiniz. Bu göreviniz, eğer yeni bir görev verildiyse o görevin altından kalkamam diyorsanız da o görevin altından kalkıyorsunuz. Çok hızlı bir adapte olacaksınız çevrenize. Değişik bir çevre evet, ama orada yeni tanışacağınız kişiler sizin orada adapte olmanızı sağlayacaklar. Oraya alışmanızı, mutlu olmanız için bakın çevrenizi sarmış kişiler ama tabii çok çalışmanız gerekecek orada. Yani bir üst seviyede sizden bir performans bekleniyor gittiğiniz yerde. Belki okumak için gittiniz, bilemiyorum. Ama okuyacağınız okulda da çok iyi bir performans göstermeniz, başarı göstermeniz gerekiyor. Bu orada uzun süre kalmanızı sağlayacak bir performans bekleniyor sizden. Yaşamak için, çalışmak ya da okumak için. Ama elinizden gelen en iyisini yapmanız istenecek sizden. Birdenbire aklınızdan geçenleri söyleyeceğiniz bir hafta sevgili yay burcu, ama yanlış kişiye söyleme tehlikesi var. Ve bu kişi çok üzülecek duyduklarına. Ama siz de artık çok biriktirmişsiniz, içinize atmışsınız. Yani üzmek istemiyorsunuz ama artık e, söyleme gereği duyacaksınız. Ve bu kişiye artık içinizden geçenleri, duygularınızı ve düşüncelerinizi bir anda söylüyorsunuz. İzci çıkmış ama bir yerlere gitmeyi mi düşünüyorsunuz? Böyle bir seyahat, arkadaş gruplarınızla e, belki kamp kurmayı düşünüyorsunuz. Doğa hayatını düşünüyorsunuz. Böyle doğal bir hayat gibi böyle bir e, seyahat var sizin için. Çok da eğleneceksiniz, zevk alacaksınız. Ve birdenbire de önünüze çıkacak fırsatlardan da bahsediyor aslında bu sembol. Lütfen fırsatları iyi değerlendirin yay burcu. Düşünerek vakit kaybetmeyin bu hafta. Kaybettiğiniz bir para var. Çok üzülmüşsünüz. Bu parayı kaybettiğinize ama yeni gelen, onu telafi edecek bir para sizi bulacak inşallah.
Bir de böyle hastane gibi çıkmış ama böyle bir hastane değil mi? Çok fazla vakit geçiriyorsunuz ya da bir hastane çalışanı mısınız, sağlık görevlisi misiniz? Ya da böyle bir mesleğe adım atacaksınız bu hafta. Buradan gelen bir haber var ve uzun saatlerinizi hastanede geçirmek durumunda kalabilirsiniz bu haftadan itibaren. Bu mesleğinizi icra etme şansı size tanınıyor olacak. Evladınızla ilgili yaşadığınız sıkıntı ne sevgili Yay burcu? İnşallah düzelecek aranız. Bu haftadan sonra daha iyisiniz. Herkes birbirini daha iyi anlamış aslında, yaşadıkları, yaşatılanlar neyse. Y harfi çıkmış ama ailede olan bir kişi bu kişi. Bu kişiyle ilgili çok hızlı gelişmeler yaşanacak aile içerisinde. Ee, biraz inatçı bir insan bu kişi. İnadı yüzünden zaten çok fazla şeyler başına gelmiş. Bu hafta da sizi şaşırtmayacak gibi. Yani kendi dediğinden dışarı çıkmıyor. Kendi bildiğini okuyor bu hanımefendi ya da beyefendi. Zaten ailede bu kişi yüzünden çok zorlanıyor. Bir sınav veriyor aslında. Bu hafta benzer olaylar yaşanıyor aslında. Bu kişi Y harfli kişi kimse. Bu hafta alacağınız teklifler sizi korkutmasın Yay burcu. Yapacağınıza inanırsanız bu teklifler çok güzel teklifler. Bakın balık çıkmış, çok iyi bir şans diyor sizin için. Bu şansınız, özellikle kalbiniz çok iyileşecek. Kalp yaranız iyileşecek. Çok çalışıyorsunuz, çok efor sarf ediyorsunuz ama hepsine değecek inşallah. Evet Yay burcu, teşekkür ediyorum efendim. Dinlediğiniz için, zamanınızı ayırdığınız için, benim kanalımda olduğunuz için. Haftaya görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.